Arkadaşlar bir ürün iki noktada da yoksa onun ticareti çok yapılır. Ama iki noktada da olan ürünün ticaretini yapmaya gerek var mıdır? Yoktur. Şöyle düşünün. Doğu Karadeniz'de de fındık var. Batı Karadeniz'de de fındık var. Dolayısıyla yani Ordu'dan, Giresun'dan Düzce'ye fındık satmanın bir anlamı yoktur. Çünkü ikisine de fındık yetişiyor. E, Menteşe yöresinde ve Teke Platosu'nda da zeytin var. E, Edremit Körfezi zeytinin en çok üretildiği yerlerden biri. Dolayısıyla burayla bura arasında zeytin ticareti yapılmaz. İkisinde de olduğu için. Antalya'da da turunçgil var, Adana'da da turunçgil var. Portakal, mandalina, limon var. Dolayısıyla Antalya Adana'ya niye turunçgil satsın ki? Ee, arkadaşlar İç Ege'de Kütahya çevresinde de arpa yetişiyor. İç Anadolu'da da arpa yetişiyor. Dolayısıyla ikisi arasında arpa ticareti yapılmasına gerek yok. Bak iki yerde de bir ürün yetişiyorsa onun ticareti çok yapılmaz. Ama İç Anadolu'da buğday, Yozgat çevresinde buğday yetişiyor. Fakat Doğu Karadeniz kıyısında yetişmiyor. Niye yetişmiyor? Çünkü yazlar çok bol yağışlı. Buğday ne istiyordu? Yaz kuraklığı istiyordu. Ha, Trabzon'da, Rize'de ekmek fabrikaları var. Fırınlar var. Hatta meşhur ekmeği değil mi? Buğday ekmeği şöyle top ekmek şeklinde. Mısır ekmeği de var ama. Şimdi e, Trabzon'da buğday olmuyor, Rize'de buğday olmuyor. İklim koşulları nedeniyle yaz çok yağışlı olduğu için. Nereden geliyor bu buğday? İç Anadolu'dan, Güneydoğu'dan, Doğu Anadolu'dan geliyor. Dolayısıyla burada buğday ticareti yapılır. Yani şuradan şuraya buğday satılır. Yozgat'tan, e, İç Anadolu'dan, Sivas'tan, Doğu Anadolu'dan, Erzincan'dan Trabzon'a, Rize'ye buğday gider. Çünkü Trabzon, Rize'de buğday olmuyor. Neden? Yaz çok bol yağışlı diye arkadaşlar. O yüzden yanıtımız burada ticareti yapılan buğdaydır. Bak şunu unutmayın. İki yerde aynı tarım ürünü varsa ticareti çok yapılmaz. Ticaretinin yapılması için birinde olup birinde olamaması gerekiyor arkadaşlar. Yanıtımız B şıkkı oldu.